Sakın bir yanlış yapayım deme. Ağzından kaçırırsan ben de çenemi tutamam ona göre. Tamam mı? Hadi sen eve git. Ben de geliyorum bir süre sonra. Arka arkaya girmeyelim.
Tamam.
Efendim.
Neredesin?
Markette bıraktıklarını aldım, eve geldim.
Ben de havaalanından arabayı aldım. Eve gidiyorum mecburen.
Burada olduğunu nasıl öğrenmiş?
Elif aptalı söylemiş. Bihter?
O nereden biliyor burayı?
Şifremi biliyormuş meğer. Maillerime girmiş, burayı tuttuğumu öğrenmiş. Ya bütün yazışmaları okuyordu demek, düşünebiliyor musun?
Nedense daha önce onunla da buraya geldiğini düşünüyorum.
Aa, saçmalama, zaten canım sıkkın. Çok dikkatli ol. Sakın dışarı çıkma. Terasa bile. Tamam mı?
Artık umurumda değil. Ne olacaksa olsun. Evden öyle kaçmak o kadar ağır geldi ki. Yaşadığımız yeterince ağır. Daha fazla hırpalanmak istemiyorum. Gerçekten umurumda değil.
Canım. Orada kal. Benden haber bekle, tamam mı? Akşam geleceğim ben.
Tamam.
Seni seviyorum. Geleceğim yanına.
Tamam, bekliyorum.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nesrin çantanızı hazırladı.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Adnan Bey iyi mi?
Gayet iyi. Sen iyi misin?
Bunu söylemek bana düşmez ama Adnan Bey Bihter Hanım'la evlendikten sonra huzuru bulduğunu söylüyor ama O Bihter Hanım'la çok mutsuz Arsen Hanım.
Haklısın. Bunu söylemek sana düşmez. Sana değil, hiç kimseye düşmez.
Özür dilerim. Bir şeye ihtiyacınız olursa gelirim yine.
Tamam.
Hoşça kalın. Alo.
Guten Tag Herr Beşir.
Ne günaydını, neredeyse akşam oluyor.
Hemen bozmasan olmaz değil mi?
Ne haber?
İyidir valla. Hiç arayıp sormuyorsun. Bir sesini duyayım dedim.
İyi ettin. Nasılsın?
Dönüş heyecanı sardı. Hazırlık yapıyorum şimdi.
Gel artık, özledik.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Lafın geçtikçe annenle babanın gözleri doluyor.
Neredesin sen? Evde misin?
Yok, çiftliğe gitmiştim, geri dönüyorum şimdi. Yoldayım.
Niye gittin çiftliğe? Nihal'leri mi bıraktın?
Arsen Hanım'a bir şeyler lazımmış, onları götürdüm.
Ne getireyim sana buradan?
Hiçbir şey. Sen gel yeter.
Bir hediye alacağım işte. Neye ihtiyacın var söyle. Alo.
Cemile, araba kullanıyorum şimdi. Biliyorsun bu yolu da, sonra konuşalım. Tamam mı?
Tamam. Dikkatli ol.
Hadi bekliyoruz.
Yakında görüşeceğiz. Hadi öptüm.
Aa baba, annem de burada.
Bana söylemedi.
E biz çiftliğe kaçıyoruz dedik mi ki? Ne oldu baba?
Sen arabada bekle kızım.
Baba ne oldu?
Arabada bekle dedim.
Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de, sen benim kızımsın Bihter.
Seni tamamen kaybettim diye düşündüm.
Gitmek işi daha da çözümsüz hale getirecekti. Bu iki gün hiç geçmeyecekti.
Bir daha ayrılık sözü yok aramızda.
Yok.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.